Demişler ya, neden dua ediyoruz da duamız kabul edilmiyor? Allah'a iman ettim dersiniz, emirlerini yerine getirmezsiniz. Muhammed Aleyhisselam'ı sevdiğinizi söylersiniz, onun yolundan gitmezsiniz. Kur'an'ı kabul ettiğinizi iddia edersiniz, ifadelerine, talimatlarına bakmazsınız. Cenneti çok istiyoruz dersiniz, cennete gidecek amelleri işlemezsiniz. Cehennemden korkuyoruz dersiniz, cehenneme götürecek amelleri işlersiniz. Ölüm haktır dersiniz, hiç ölmeyecek gibi yaşarsınız. Kimliğimizdeki İslam, hayatımızın İslam'ı olmazsa, salavat getirdiğimiz zaman, aşk ile kalbimize getirdiğimiz zaman elimizi andığımız Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı, anne, baba ve kimlik bilgilerinden öte hayatımı kuşatan bilgiler olarak hayatıma yansımaz ise, o zaman ben bundan fayda göremem ki. Hesap görürüm, keder görürüm, üzüntü görürüm. Peygamber Aleyhisselam'ı tir tir titreten mahşer günü görürüm.
Evet.